Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kombi su basıncı neden düşer? Niçin düşer? Efendime söyleyeyim, pazara mı gitmiş, çarşıya mı gitmiş? Bunun ana temel sebeplerinden bahsedip sizlere her zaman olduğu gibi aydınlatacağız. Videoya geçmeden önce aynen ne yapıyoruz Salih?
Kanala abone olup beğeniyoruz.
Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, kombi barının düşmesinin temel iki sebebi var. Bir, komple sizin tesisatınızdan kaynaklı ve iki, kombiden kaynaklı. Birinci sebeplere geliyor. Tesisattan kaynaklı. Nasıl tesisattan kaynaklı? Atıyorum şöyle hızlıca bir petek başına gidelim. Peteğimizin başına geldik. Yaklaş şöyle bir. Bak şimdi. Her peteğe giriş çıkış olarak bir giriş ve bir çıkış var. Fakat bu giriş çıkışlardaki vanalar ya da kombiden peteğe gelen hatta bir çatlaklık, bir sızıntı var ise abi kombi barı net düşer. Hayatta da kaçarı olmaz. Bilginiz olsun. Bak bu bir ve ana temel sebeplerden biri. Tesisatınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Şayet zaten tesisatınızda bir kaçak göçek varsa alt komşu kapını çalar. Der ki ya komşu bize su damlıyor diye der. Oradan ayıkırsınız. Onun dışı. Vanaların, yaklaşır mısın Salih? Tabii ki örnek. Sizinki başka tiptir falan. Onlara bir şey. Vanaların ağız kısmından, peteğe bağlanan kısımdan ya da rekora bağlanan kısımdan bir kaçak oluşması durumunda kombi barı katiyen düşer. Şimdi size örnek olarak kombimizin başına gitmiyoruz. Ondan da vazgeçtim. Şuradaki kombilerden devam edeceğiz. Bak gel. İkinci bir sebep. Kombi barı neden düşer? Tesisat kısmını atladık. Tesisatı artık hani iyi kötü öğrendiğinizi ve mantığını kavradığınıza inanıyorum. Bazı sorular var. Ya işte vana, su saatinin vanası tam tutmuyor, geri kaçar mı? Hayır. Kesinlikle geri kaçmaz. Çünkü senin su saatinden gelen suyun tazyiği kombiye bastığımız suyun tazyiğinden güçlü olduğu için su barı düşmez. Kesinlikle katiyen yükselir. O yüzden öyle bir ihtimal kesinlikle katiyen yok. Sadece kombinin altında bulunan 4 boru var biliyorsunuz. Sağ ve soldaki, bana göre sağ da size göre sol. Size göre konuşuyorum. Sağ ve soldaki boruların devamında peteklere gelip giderken dediğim gibi bir çatlak, bir sızıntı vanadan, petekten herhangi bir yerden bir damlatma, bir sızıntı olursa kombi barı düşer. Bu cepte. İkinci bir olasılık şu. Kombi içerisine yönelecek olursak kombi barının düşmesinin ana temel sebebi arkadaki genleşme tankıdır. Bunu da herkes söylemez. Yine Kumral Teknik iş başında yaklaş.
Bunu da gösteremiyoruz. <laughs> Kombi bak, tankının patlak olmasından dolayı senin barın düşer. Şimdi birinci soruya geliyoruz. Ya Samet Usta tamam bu patlak olabilir ama bu ne işe yarıyor? Bu tankın amacı senin kombinin içerisine bastığın suyun, hani 1,5-2 basıyoruz ya, 1,5-2 sabit tutmaya yarar. Bu ve eski bisikletlerde az çok bilirsiniz bir şamyel olur. Bu ve bunun içindeki şamyelin içindeki hava dolayısıyla barın sabit durmasına yarıyor. Fakat içinde belirtilen, fabrikanın belirttiği bir hava yok ise veyahut da patlak ise sürekli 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 bar düşer. Tabii ki bir süre sonra artık bunun kenarlarından, sağından, solundan bir kaçak oluşmaya başlar. Bak şurada bir örnek tankım var. Bak şimdi bunu alıyorum. Bak bunu söylerken şunu kesinlikle hani belirtmem gerekiyor. Sizin yapabileceğiniz bir şey değil. Samimiyetimle sizin yapabileceğiniz bir şey değil. Sadece hani bilginiz olsun diye söylüyorum. Ki yarın bir gün bir ustamız gelir. Bir sizi sıkıntıya derde sokmasın diye işin açığı. Şöyle bak koyayım şunu. Şimdi her kombinin tankı farklı bölgelerdedir. Tankın sağlam olup olmadığını anlamak isteyenler için yaklaş, yaklaş, yaklaş. Bak şurada araba sibobuna benzer bir sibop var. Bak bunun başına başlıyoruz. Bak. Bak hava geliyor. Hava geliyor ise sağlamdır. Net. Başka bir şey yok. Eğer hiç hava gelmiyor ise veyahut da parmağını buraya bastırdığın zaman içerisinden su geliyor ise, bak bunu da ayrı ayrı. Eğer bastın, hiç hava mava gelmiyor. Hava basmak istiyor. Bu kolay, bu cepte. Kaç bar basacağını söylemiyorum. Orası gizli kalsın. Onun da çok ince bir ayarı var. Kaçırırsan yine aynı şekilde cihaza komple zarar verirsin. O kadarını da paylaşmak istemiyorum. Onun için özür dilerim. Kusura bakmayın. İkinci bir, eğer yine geldin bu videoyu izledin. Senin de barın düştü. Geldin Sibop'a bastın. Sibop'a bastığında eğer içerisinden su çıkıyorsa geçmiş olsun 1500'lüksün. Bak çok hızlı söylerim. Paraya gelince hızlı söylerim. Geçmiş olsun 1500'lüksün.
Bir de Samet Bey şunu söyleyeyim.
Heh.
Şimdi siz burada fiyat veriyorsunuz. Şimdi bir ay sonra atıyorum zam geliyor.
Tamam.
Malum ekonomik şartlar.
Yok zaten onu bizim kitle biliyor. Çünkü ben buraya bak 2-2,5 yıldır video atıyorum. Her videoda ayını söylüyorum. Diyorum ki bu videoyu atıyorum 2024'te izlersin, 1,5 lira olmasını beklemeyin. Bunu her zaman belirtiyorum.
2024 deme, bir ay sonra, 2 ay sonra değişebiliyor.
Ya bir ay sonra olur, 2 ay sonra. Çünkü yani enflasyonu az çok tahmin edebiliyorsunuz. Ben size hani şu an ortalama bir fiyat veriyorum. Her zaman olduğu gibi. 1500, 1600, 1700 arası bunun değişimi var ve bunu sen, evet sen değiştiremezsin. Çünkü kombinin farkındaysanız arkasında. Arkasında olduğundan dolayı o kombiyi komple söküp Değiştirip tekrar takmanız gerekiyor ki o da senin yapabileceğin bir şey değil. Neden? Belki şöyle düşünüyor olabilirsin ya, işte ben indiririm yaparım diye düşünüyor olabilirsin ama öyle değil. Muhtemelen senin tankını değiştireceğin cihaz yaşlı olduğu için sök tak esnasında cihazın sağına, soluna, önüne, arkasına bir yerlerine illaki bir zarar verip bir arıza ışığı yakıyor. Tabii ki biz hani işi bildiğimizden dolayı hemen orada şipşak çözüyoruz. Fakat sen kendi başına o işi yapamazsın. Bilgin olsun. Tank olayını atladık. Olayı komple bitirdik diye düşünüyorum. Şunu şöyle bir yerine koyalım. Bar düşmesinin temel 2-3 sebebini söyledik. Sizin de evinizde barınız düşüyorsa dediğim gibi önce bir tanka bakabilirsin abi. Tankını kurcalayabilirsin. Yani en azından bir ön bilgi sahibi olabilirsin. Tabii ki yerin yurdun bize yakınsa, yani Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve Esenyurt kısımlarındaysa seve seve gelip bakmayı isteriz. Ama tabii ki bir ön bilgi sahibi olayım diyorsa tankın üzerine çıkıp bakabilirsin. Bir kombi, iki tesisat dedik. Tesisat problemlerinin nedenlerini anlattık. Kombinin yol açabileceği problemleri, dertleri anlattık. Kombide sadece tank mı? Hayır, sadece tank diyemeyiz. Birkaç daha ufak tefek sebepler var. Zor ama birkaç defa da ufak tefek sebepler var. Onlardan da kaynaklanabilir. Anlattım, başınızı şişirdim. Hakkınızı helal edin. Açıklama kısmına ve aynen şu şekilde numaralarımı bırakıyorum. Oradan bizle ulaşabilir. Bu tarz derdinize tasanıza yardımcı olabiliriz. Kombi ve her şey. Her şey ve Kumral Teknik falan. Yani ironi oldu ama olmadı. Kumral Teknik. İyi günler.